Aslında hayalim üniversiteyi orada okumak, yükseğimi yapmak ve geri dönmekti. Seattle bence Amerika'nın en güzel şehri.
Seattle'dan tekrardan herkese merhaba.
Orada daha özgür olduğumuzu düşünüyorum. Hayatın daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. Benim için Seattle'da yaşamanın en güzel yanı Hawaii'ye 6 saatte gidebiliyor olmak. Amerika rüyaları ülkesi değil, Amerika fırsatlar ülkesi. Merhaba, ben Selen Özcan, 31 yaşındayım. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. İlkokul, ortaokul, lise ve üniversitenin bir kısmını İstanbul'da okudum. İstanbul Teknik Üniversitesi mezunuyum aslında. Uluslararası Ortak Lisans Programı ile Amerika'ya gittim 2012 senesinde ilk defa. Yani yaklaşık 12 senedir orada yaşıyorum.
Üniversiteye geldik. University of Washington. Şu an University District'teyiz. Burası öğrencilerin kalıp yaşadığı bölge.
Bir seneyi Türkiye'de okuyorsunuz, bir seneyi Amerika'da okuyorsunuz. Bunun karşılığında da iki üniversiteden de aynı bölüm için diploma alıyorsunuz. Lisede Amerika'da yaşamayı hayal ediyordum çünkü farklı bir ülke görüp farklı bir ülkede yaşamak ve oradaki hayatı aslında merak ediyordum. Yani sadece Türkiye'de yaşayayım değil, bir süre gideyim en azından orada üniversitemi okuyayım. Daha sonra Türkiye'ye döneyim diye hep düşünüyordum. Hiçbir zaman aslında benim kalma hayalim yoktu. İstanbul Teknik Üniversitesi aracılığıyla Montana Eyalet Üniversitesi'ne gittim. Montana Eyalet Üniversitesi'nden kimya mühendisliği ve biyoloji mühendisliği dalında mezun oldum.
Master of Science in Chemical Engineering, Sophia Selen Özcan.
Aslında hiçbir şey hazır değildi. Benim orada bir ailem, arkadaşım, hiç kimse yoktu. Orada ilk gittiğimde yurtta kaldım. İstanbul Teknik Üniversitesi'ne girdiğimde ne zaman gideceğim zaten belliydi. Önceden uçak biletim vesaire her şeyim alınmıştı. Okul kaydı da zaten üniversiteden otomatik yapılıyordu. Biletimi o zaman ailem karşıladı tabii ki. Dolar 1.8'di 2012 senesinde. Hani çok daha farklı bir kur vardı. Üniversite masraflarımı aynı şekilde annem çalışan bir anneydi. Senelerce çalışıp hani para biriktirmiş, benim geleceğimi hep düşünmüş bir anneydi.
Bugün büyük gün. Niye derseniz annem geliyor. Şu an annemi havalimanından almaya gidiyorum.
Üniversite bu parayı karşılamıyor İstanbul Teknik Üniversitesi. Tabii ki de öğrenci karşılıyor ama bize yaptıkları bir avantaj vardı. O zaman okulun oradaki masrafı benim için 40-50 bin dolardı. Fakat İTÜ'nün sayesinde biz 20-30 bin dolar gibi bir masraf çıkıyordu. Yarısını ödüyorduk. 2012 senesinde karşılaştırma yaptığınızda Amerika'ya gitmek bu program ile burada özel okulda bir üniversiteye okumaktan çok daha ucuzdu. Şu anda sanırım aynı oluyor.
Bu paranın içine barınma da dahildi. Yurt olsun, yemekhane olsun bunlar dahildi. Yüksek lisans yapmak hep bir hayalimdi. Yüksek lisansımı kimya mühendisliğinde yaptım. Yine Montana Eyalet Üniversitesi'nde yaptım. O zaman İTÜ'yle hiçbir bağım yoktu. Tezliydi, bursluydu ve maaşlıydı. Yani çalıştım o süreç içinde. Laboratuvarda araştırma yaptım, araştırma görevlisi olarak ve aynı zamanda hocalara asistanlık yapıyordum. Ve evimin kirasını bedavaya getirmek için de okulda çalıştım. İlk işim Seattle'da oldu. Mezun olmadan 6 ay önce bir iş teklifi aldım. Beni okulda buldular. Ben hiçbir iş başvurusu yapmadım. Hani herkesin deli gibi iş başvurusu yapıp kalmaya çalıştığı bir dönemlerdi o zaman. Çünkü mezun oluyoruz, az kalmış. Ben Türkiye'ye döneceğim için zaten hiç bakmıyordum. Fakat üniversitelerin kariyer günleri oluyor. Kariyer günlerinde bir şirket beni buldu ve CV'mi istediler. Ben de hani çok büyük bir karardı aslında. Versem mi vermesem mi? Zaten öğrenciyim. Çalışma iznim yok. Vatandaş değilim. Bir ay sonra beni Seattle'a davet ettiler. O gün benim bir karar vermem gerekiyordu. Ya kabul etmeyeceğim, planımdan çıkmayacağım, Türkiye'ye geri döneceğim. Ya da kendime bir şans vereceğim, Seattle'a bir şans vereceğim. Bir süre gidip çalışacağım. Hani kendime şunu dediğimi hatırlıyorum. Pasaportum cebimde. En kötü geri dönerim. Her şey bir uçak biletine bakıyor. Kendime bunu deyip işi kabul ettim. Annemi aradım. <laughs> Ben kalıyorum dedim ve kaldım.
Annen ne dedi? Ağladı mı hüngür hüngür?
Hayır, annem ağlamadı. Annem çok mutlu oldu. Bilakis hani kararımda beni hep destekleyen bir anne. O yüzden sen ne istiyorsan o olsun dedi. Ve hani o şekilde gittim. Seattle'a gittim. Hala Seattle'dayım ama farklı bir şirkette çalışıyorum. Son 3 senedir de Amazon'da çalışıyorum. Orada müdürüm. Amerika'da bir mühendislik fakültesinden mezun olduğunuzda hani 75 bin ila 95 bin dolar arası bir maaşla senelik giriş yapabiliyorsunuz bir şirkete. Alım gücü çok yüksek. Kiranızı da kendiniz karşıladığınızda, gıda vesaire bu alışverişleri yaptığınızda geriye hem biriktirecek hem yatırım yapacak hem de harcayacak aslında hani durum kalıyor. 6 senedir kurumsalda çalışıyorum. Şu an için Türkiye'ye açıkçası dönmeyi düşünmüyorum. Çünkü orada ben bir hayat kurdum kendime. Hani hiç gelmeyeceğim demiyorum ama şu an için Amerika'daki hayatıma devam etmeyi düşünüyorum.
Yağmurlu bir Seattle gününden herkese merhaba. Nereye gidiyoruz?
Christmas markete.
Evet.
Alım gücü vesaire zaten çok daha yüksek. İzinler olsun, gezmek olsun, imkanların çok daha fazla olduğunu düşünüyorum ve kendimi ben orada daha mutlu hissediyorum. Bence yurt dışında yaşamak sizi çok değiştiriyor. Öncelikle özgüveniniz oluyor. Şu an ben her yerde yaşayıp çalışabilecek ve gezebilecek durumdayım. Bence bu çok önemli. Tabii ki de ufkunuz genişliyor. Farklı kültürlerden insanlarla tanışıyorsunuz. Farklı bir dil konuşuyorsunuz.
Ve bakar mısınız? Şu manzaranın güzelliği inanılmaz. Şu an adanın kuzey kısmındayız.
Her yerde tabii ki horozlar, tavuklar.
Farklı insanlarla her gün tanışıp görüşüyorsunuz. Hani kendi ülkenizin dışına çıkmış oluyorsunuz. Sanki bir balonun içinde yaşamaktansa dünya vatandaşı olmuş oluyorsunuz. Sadece Amerika'da yaşamak da istemiyorum. Farklı ülkelere gidip oralarda da gezip, oraları da görüp, oralarda da çalışıp hayatı oralarda da açıkçası hani tatmak istiyorum ve denemek istiyorum.
Harika. Of of of. Çok güzel.
Benim için dil konusu hiç zor olmadı. Türkiye'de okuduğum okullarda İngilizce eğitimi vardı ve İngilizce eğitimini de o konuda iyi aldığımı düşünüyorum. Üniversitede zaten İstanbul Teknik Üniversitesi İngilizce eğitim veriyordu. Amerika'daki üniversitenin İngilizce eğitim olması beni hiç zorlamadı bu yüzden. Seattle teknoloji şehridir. Çok fazla iş imkanı vardır. Özellikle okumuş beyaz yaka insanlar için, mühendisler için vesaire çok iş imkanı var. Sürekli gelişen, büyüyen bir şehir. Kamp yapıyoruz, seyahatler ediyoruz, hike'lara gidiyoruz. Aynı zamanda şehir hayatı da yaşayabiliyorsunuz. Yani hem dağlarla çevriliyiz, hem okyanus kıyısındayız, hem de şehir hayatımız var.
Ay bir merhaba YouTube. Merhaba YouTube.
Amerika'da kurumsalda evet günde 8 saat aslında çalışıyorsunuz fakat günde 8 saat kimse çalışmıyor. Günde 10-11 saate kadar çalışma sürem uzayabiliyor. Pazartesi, cuma çalışıyorum. Cumartesi, pazar çalışmıyorum. Her yaz muhakkak gittiğim Olimpik Milli Parkı var. Olimpik Milli Parkı'nda Second Beach'te kamp yapmayı çok seviyorum. Direkt okyanus kıyısında çadırlarımızı kuruyoruz ve kampımızı yapıyoruz. Muhteşem bir ambiyansı var. Hatta filmlere de konu olmuş bir yer. Benim için Seattle'da yaşamanın en güzel yanı Hawaii'ye 6 saatte gidebiliyor olmak. Her sene en az bir, bazen iki kere Hawaii'ye gidiyorum. Benim tatilim orası oluyor.
Oo. Terliklerini burada bırakanlar olmuş. Ay ne kadar güzel. Çalışan kızla sohbet ediyorduk. O da çok tatlı. İstanbul'a gitmek istiyormuş. Evet. Bir gün umarım gideceğim dedi. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Seninkini de göster.
<laughs> Çok güzel.
Hawaii'de zaten doğayla iç içe bir hayat var. Aloha kültürünü yaşamayı orada çok seviyorum. Seattle'dan da direkt uçuş olduğu için bizim oraya gitmemiz çok rahat oluyor.
Herkese Hawaii'den günaydın.
Amerika'da en çok zorlandığım zamanlar ilk 1-2 senemdi. Hatta ikinci senenin sonunda 3. sınıfta Türkiye'ye geri döndüğümde anneme Amerika'ya geri dönmeyeceğimi, ara vereceğimi söyledim. Annem tabii çok şaşırmıştı. Benden böyle bir şey beklemiyordu. Ama tabii ki yıllar geçtikçe alışıyorsunuz. Yani ben oraya artık alıştım. Fakat özlem diniyor ama hiçbir zaman geçmiyor. Ben şu anda İstanbul'dayım. Ailemi gelip senede bir kesinlikle ziyaret ediyorum. Annem benim yanıma aynı şekilde senede bir iki geliyor. Bu seferki geliş amacım birazcık farklı. Kuzenim evleniyor Eylül'de. Düğün için geldim.
Amerika'da yaşam hiç kolay değil ve çok fazla zorluğu var. Bu konuda da bana çok soru geliyordu. Ben de bu yüzden 2019-2020 senesinde pandemi sırasında bir YouTube kanalı açtım.
Herkese günaydın. Şimdi Kauai Coffee Company'ye geldik yolumuzun üstünde. Burada kahve yetiştiriyorlar ve burası bildiğim kadarıyla Amerika'daki en büyük kahve tarlalarından biri.
Ve oradan da deneyimlerimi herkes ile paylaşıyorum, detaylı bir şekilde anlatıyorum.